Selamlar, ben Gamze. Artık insanların oyundaki varlığını unutmuş olduğu Eula yıllar sonra rerun görüyor. Üzerinden epey bir zaman geçtiğinden dolayı aslında durumuyla ilgili çok değişiklik olmasa da konuşalım istedim. Başlıyoruz. Eula iki elli silah kullanan bir buz elementi karakteri. Buz elementine sahip olabilir ama karakterin asıl özelliği fiziksel oynanması. Düz vuruşları ard arda 5 saldırıdan oluşuyor ve fiziksel vuruyorlar. Element becerisi iki şekilde kullanılabiliyor. Bas çek yaptığımızda buz hasarı veren bir darbe gerçekleştiriyor. Bu darbe bir düşmana isabet ederse Eula'ya yük veriyor. 0.3 saniyede bir ve 2 kademeye kadar alınabilen bir yük bu. Bu yükler üzerimizdeyken Eula'nın müdahaleye karşı direnci ve savunması artıyor. Element becerimizi basılı tutarak kullandığımızda da bu sefer alan buz hasarı veriyor ve o sırada üzerinde yük varsa aldığı bu yükleri kullanıyor. Yüklerin harcanması düşmanların fiziksel ve buz direncini azaltıyor. Kaç yük aldığımızı Eula'nın tepesinde duran kılıç ikonlarından ya da pelerininin görünüşünden anlayabiliyoruz. Element patlamasına geçelim. İlk anda çevresine alan buz hasarı veriyor. Sonrasında da 7 saniye boyunca Eula'nın tepesinde bir kılıç beliriyor. Bu kılıç varken müdahaleye karşı direncimiz artarken Eula'nın normal saldırıları, element becerisi ve element patlaması düşmanlara hasar verdikçe bu minik kılıç yük biriktiriyor. Süresi dolduğunda ya da Eula alanı terk ettiği zaman patlayarak çevresindeki düşmanlara fiziksel hasar veriyor. Ne kadar yük topladıysak o kadar fazla hasar veriyoruz yani. İlk yükseltme pasifimiz element becerimizi basılı tutarak oynadığımızda 2 yük tüketilirse ekstra bir saldırı gerçekleşiyor. Bu saldırıda element patlamamızın verdiği temel fiziksel hasarın %50'si kadar fiziksel hasar veriyor. Dördüncü yükseltme pasifi, element patlamamızı kullandığımızda element becerisi bekleme süremiz sıfırlanıyor ve bir adet element becerimizi kullandığımızda gelen yüklerden kazanıyoruz. Genel pasifi de karakter yeteneği malzemeleri üretirken %10 ihtimalle elde edilen ürünü iki katına çıkarma ihtimali olması. Klasik olarak genel yorumumuzla başlayalım. Kemerlerinizi bağlayın, birazcık rant gireceğim çünkü. <laughs> Eula bencil bir DPS. Bencil DPS kısmını yeni gelenlere açıklayayım. Rotasyon sırasında kendisinde durmamız gereken, başka bir karaktere geçemediğimiz, yani alanda kalması gereken bir karakter. Itto, Xiao gibi karakterler bencil DPS'ler oluyor. Bencil burada kötü bir anlamda kullanılmıyor yani. Başka karaktere geçemiyoruz çünkü alanda kalarak düz vuruşlarımızla hasar vermemizin yanında element patlamasını açtığımız sırada yük almamız gerektiğinden başka bir karaktere geçmememiz gereken bir karakter. Yoksa yük almadığımız haliyle element patlaması hasarımızı vurmaya çalıştığımız zaman bu minik kılıcın patlama anı hasarımız oldukça çakılıyor. Yani rotasyonumuzu düzgün dönmemiz gerek. Eula fiziksel bir karakter ve oyunda fiziksel karakterlerin durumu belli. Çok fazla fiziksel direnci yüksek karakterler geliyor hiçlik sarmalına. Bu oyuna ne zaman fiziksel karakter tarafında olan bir hiçlik sarmalı gelecek merak ediyorum. <laughs> Belki Eula'nın rerun gördüğü dönem ona uygun bir hiçlik sarmalı gelir, bilmiyorum.
Onu geçtim. Öyle bir durumda bile yine element kombinasyonlarıyla oynadığımız takımlar fiziksel karakterlerden daha iyi çalışacak. Çünkü oyunda element kombinasyonları çok güçlü durumda. Karakterin ana hasar kaynağı element patlaması olduğundan, bu arada gerçekten hasarımızın %50'si falan element patlamamızdan geliyor. O sırada yük toplamamız çok önemli. Yani düşmanlar bizi oradan oraya ittirmemeli, bizden uzakta olmamalı ki düzgün yük toplayıp yüksek bir hasar çıkarabilelim. En büyük sıkıntı da çok güzel bir şekilde yükümüzü topladık, mükemmeliz. Element patlamamızın minik kılıcının patladığı anda o düşmanlar ölmüştür bir şekilde. Başka bir yere ışınlanmıştır. Uzaklaşmıştır. Kılıç patladı, hop, hasarımızın yarısı çöp oldu. Ya da düşmanlara vurduk ama critlememiş element patlamamız. Geçmiş olsun. Karakter fiziksel olmasına rağmen güçlü. Düz vuruşları az vurmuyor. Gayet güzel vuruyor. Kit çok güzel düşünülmüş vesaire. Ama asıl hasar kaynağı çok şansa bala durumda çalışacak olduğundan oynaması riskli bir karakter. Son zamanlardaki düşmanlar hiçlik sarmalından bahsediyorum. Odada bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Fazla hareketliler yok, yerin altına giriyorlar vesaire. Uzun zamandır oyun hiç Eula dostu değil. Ve lütfen, <laughs> lütfen ama lütfen 6. takım yıldızı olan bir Eula ya da tüm buff'ları alıp element patlamasını düzgün bir şekilde patlatan bir Eula'nın olduğu damage per screenshot temalı videolara bakıp gaza gelmeyin. Emin olun oyunun %80'inde o şekilde oynayamıyor olacaksınız. Bu tür talihsizlikler dışında karakter zaten oldukça güçlü ama gördüğünüz gibi gezegenlerin sıraya girmesi <laughs> gerekiyor. Bu sebeple ben şu yorumu eklemek durumundayım. Karakteri çok sevmiyorsanız ve bir DPS ihtiyacınız varsa çok daha iyi, garanti ve esnek DPS'ler mevcut oyunda. Ben yine de bayılıyorum bu kadına diyorsanız, yani benseniz mesela, <laughs> beraber karakteri nasıl kuracağımıza geçelim. Yadigarlarıyla başlıyoruz. Eula'nın en iyi seti 4 parça Pale Flame, yani sönük alev seti. İkinci takım yıldızına sahip değilseniz bu seti kullanamazsınız diye düşünmeyin. Çünkü aslında rahatlıkla rotasyonunuza sığıyor. Rotasyonun sırasında element yeteneğinizi basılı tutarak kullanma seçeneğinizi element patlamanızın bitmesine yakın yapmanız buff'ları almanız açısından size yardımcı olacaktır. İkinci takım yıldızına sahipseniz zaten dümdüz takılabilirsiniz. Diğer seçeneklerimiz ise 2 Bloodstained Chivalry, yani kanlı şövalyelik ve 2 sönük alev seti. Bu ikili set dümdüz hiçbir koşul olmadan Eula'nın ihtiyacı olan fiziksel hasar bonuslarını size sağlıyor. 4 sönük alev arasındaki tek fark %18 hasar bonusunu almamış oluşumuz. 4 parça emblem, parçalanan kader amblemi de verebilirsiniz. Enerjisini de biraz toparlar. Element patlaması hasarına da çalışır. Bir diğer seçeneğiniz de 2 sönük alev, 2 kanlı şövalyelik, 2 %18 saldırı sağlayan ya da 2 enerji yenilemesi veren parçalarınızdan en iyilerini kombinlemek. Hiçbir seçeneğiniz yoksa da 4 gladyatör verebilirsiniz.
Yok artık çok yakın konumdaysanız da 2-2 %18 saldırı veren parçalarınızı birleştirebilirsiniz. Karakterde istediğimiz statlar ise saatimizi saldırı yüzdesi istiyoruz, kupamızı fiziksel hasar bonusu istiyoruz, kafamızı ise eksiğinize göre crit oranı ya da crit hasarı istiyoruz. Alt statlarda da crit oranı ve hasarı istiyoruz. Özellikle crit oranı açısından düzgün tutturmak bu statı çok önemli çünkü element patlamasının minik kılıcı patladığında critlemezse hasarımız epey düşük olacaktır. Enerji yenilemesi de crit kadar önemli çünkü element patlamasını kullanamadığımız sürece bir anlamı yok ve Eula çok enerji isteyen bir karakter. Bunları tutturduktan sonra alt statlarda saldırı yüzdesi de arayabilirsiniz. Takımınıza göre enerji isteğiniz değişecektir. Siz bir 140-180 civarı tutturun, devamını takımınıza göre deneyin derim ben. Karaktere seviye atlatırken de normal saldırı ve element patlaması eşit derecede önemli. Beraber seviye atlatın bunlara. Element yeteneğine de en son seviye atlatabilirsiniz. Silahlarımıza geçelim. İnanılmaz ama güzel senaryolarda Dehya'nın silahı olan Beacon of the Red Sea, Kızıl Çölün İradesi Eula'nın kendi silahını geçiyor aslında. Silahın crit oranı sağlıyor oluşu burada çok önemli tabii ki. Sonrasında kendi silahı Song of Broken Pines, Kırık Çamların şarkısı verdiği fiziksel hasar bonusu ile Eula'yı çok mutlu ediyor. Saldırı yüzdesi seven bir karakter olarak Wolf's Gravestone, Kurdun Mezar Taşı da onun için değerli bir silah. Itto'nun silahı Red Horn Stone Thresher, taş kıran kızıl boynuz. Verdiği crit hasarı ile silahın verdiği buff'ın bizde bir işe yaramamasını hiçe sayarak Eula için güzel bir seçenek oluyor. Takımınıza göre saldırı yüzdesi buff'larınız yeterliyse Wolf's Gravestone'un üstüne de çıkabilir Itto'nun silahı. Bu sizin hesabınıza ve karakterlerinize bağlı bir senaryo. Unforged, kötülük savar, istediklerini karşılarsanız seveceği bir silah olur. Skyward Pride, göklerin gururu da eğer enerji isteğini tutturamadıysanız enerji vermesi açısından sizi rahatlatır. Artı olarak da takım fiziksel direnç kırdığından Skyward Pride da minik ekstra hasarlar <laughs> verir. 4 yıldızlara geçelim. Battle Pass silahı olan Serpent Spine, yılan sırt zaten süper bir silah olduğundan severek kullanır. Battle Pass silahlarını incelemek isterseniz de hepsini incelediğim bir video yapmıştım, ona da bakabilirsiniz. Oyunu eskiden beri oynuyorsanız etkinlik silahı olan Luxurious Sea Lord, Denizlerin Efendisi, verdiği enerji ve saldırı yüzdesi statları ile Eula'yı mutlu eder. Ben o zamanlar yoktum derseniz silah banner'ı silahı olan Aquamaru, Aqua'nın kılıcı bu silaha benzer performans gösterir. Saflaştırmalarıyla takım durumunuza göre etkinlik silahını geçer gider. Black Cliff Slasher, Karakaya kılıcı, Lithic Blade, taş kılıç, üretilebilir çift elli silahlardan Prototype Archaic ve Snowtombed Star Silver, karlı gümüş yıldız kullanabileceğiniz silahlar arasında. Hiçbir şeyiniz yoksa da 3 yıldıza kalacağız artık. Skyrider Greatsword, gök binicisini de Ona verebilirsiniz. Takım yıldızlarına geçelim. Birinci takım yıldızı bize element becerisindeki yüklerimizi kullandığımızda fiziksel hasar bonusu sağlıyor. Dümdüz bir hasar artışı demek bu. Gayet iyi. %10 civarı bir hasar artışı sağlıyor olması lazım. O sebepten dolayı güzel bir constellation. İkinci takım yıldızı element becerimizi basılı tutarak oynadığımızdaki bekleme süresini bastığımız zamanki ile eşitliyor. Bu da rotasyonumuzu rahatlatıyor ve sönük alev yani Pale Flame setinden alacağımız buff'ın daha rahat gelmesini sağlıyor. Hasar açısından hiçbir artış yok. Oynanış kolaylığı yalnızca. Üçüncü takım yıldızı element patlaması hasarımızı artırdığından dolayı hasarımızın yarısı da element patlamamızdan geldiğinden dolayı çok güzel bir hasar artışı sağlıyor bu takım yıldızı. Mis gibi. Dördüncü takım yıldızımız. Zaten tek seferde eritemediğimiz düşmanlar için daha uygun bir takım yıldızı bu. Ama böyle bir durumda bile canı %50'nin altında olan tank gibi düşmanları tek seferde eritemeyeceğimiz düşünülünce Eula'nın oyundaki konumu açısından yani hani zaten bir anda yüksek bir element patlaması hasarı vererek düşmanları yıkıyor. Zaten yıkamadığı düşmanların üzerine %50'si az düşmanları da hala yıkamıyor olacağından <laughs> dolayı çok önemli bir takım yıldızı değil Eula açısından. Altıncı takım yıldızı ise oyundaki en çılgın takım yıldızlarından biri bu. Element patlamanızı açtığınız gibi sizi yükle başlattığı için başka karaktere geçip çılgın hasarlar verebiliyorsunuz. Üstüne yük almak için sağda kalırsanız da ekstra yükle patlıyorsunuz falan. Tam bir balina ödüllendirme takım yıldızı bu. Sen bu kadar parayı bastın, al sana kırık, al sana speedrun yap diyor yani. <laughs> Takımlarına geçelim. Eula fiziksel karakter olduğundan ve elektrik buz kombinasyonu fiziksel direnç kırdığından her takımımızda bir elektrik karakterimiz olmalı. Eula, Beidou, Fischl, Diona kullanabileceğiniz en basic takımlardan biri. Hem düzgün yük alabilmemiz için Diona bize kalkan sağlar, hem enerji de sağlar. Buraya Mika da koyabilirsiniz ama Diona size daha fazla konfor sağlar. Eula için Mika'dan daha iyi bir karakter gelmeli ama bu Mika rehberinin konusu, ona girmeyeceğim. Eula, Raiden, Fischl, Diona yapabilirsiniz. Dual carry şeklinde oynarsınız. Çok güzel çalışıyorlar birbirleriyle. Takımda Raiden olacağından dolayı Diona harici ve buz olmak zorunda olmayan başka healer karakter de düşünebilirsiniz. Jean koyabilirsiniz mesela. İsterseniz Mika da koyun. Layla olur kalkan isterseniz. Zhongli de koyabilirsiniz. Eula, Rosaria ya da Kaeya, Fischl ve bir buz ya da elektrik karakteri gibi bir kombinasyon yapabilirsiniz. Rosaria 6. takım yıldızına sahipse fiziksel direnç kırar. Lisa da koyabilirsiniz elektrik karakteri olarak. Lisa'nın element patlamasıyla defans kırma özelliğinden faydalanırsınız. Aynı şekilde Shenhe'ı da koyabilirsiniz fiziksel direnç kırma açısından. Takımda hem Rosaria hem Shenhe varsa elektrik karakteri koymanıza gerek yok bu arada. Zaten yeterli derecede direnç kırıyorlar. Eula, Rosaria ya da Kaeya ya da Shenhe. Dördüncü takım yıldızına sahip olduğunuz bir Xinyan ve Bennett de yapabilirsiniz. Bennett'in sağladığı buff'ı element patlamasını alabilmesi için rotasyonunuzu sıkıştırmanız gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Bu şekilde takımlar deneyebilirsiniz genel olarak. Eula Böyle bir karakter. Benim çok sevdiğim ve bir gün oyunun biraz daha iyi davranmasını <laughs> beklediğim bir karakter. Umarım rehberim sizlere yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar.